Burada ise farklı bir seramız var. 3 nolu seramız. Seramızı şöyle açalım. Seramızı şöyle açalım. Görmüş olduğunuz seramızda pencere kontrolü, pompa kontrolü, fan, iç ortamdaki sıcaklık ve nemin durumuna göre fanın devreye girip çıkmasının kontrolü ve aydınlatma kontrolü sağlanabiliyor. Şu üst tarafta gördüğünüz yapılardan rüzgar, sıcaklık ve nemler izlenebiliyor. Şimdi mesela pompalarımızı devreye alalım. Pompalar devreye girsin. Penceremizi açalım. Şöyle penceremiz açılsın. Bakın pencere açıldı. İçerideki hava sirkülasyonunu sağlamak için fanları devreye aldık. Fanlar çalışıyor. Ve içerideki ışık dengesi için aydınlatmaları devreye aldık. Ve görmüş olduğunuz gibi şu an devreden çıkardık. Bu yapılar arkadaşlar otomatik olarak da devreye girip çıkabiliyor. Bakın bu yapılar otomatik olarak da devreye girip çıkabiliyor. Algoritmanızda siz nasıl isterseniz, algoritmanıza bağlı olarak nasıl isterseniz istediğiniz şekilde sistem tasarlanabiliyor. İster manuel ister otomatik her şey uzaktan çalıştırılabiliyor.